Ha, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abla, ne konuşmuştuk biz seninle ama? Böyle çalışanların yanında çok samimi olmayacaktık yani.
Pardon, ben unutmuşum. Kusura bakma.
Yani pardon da yaptın artık yapacağını. Çok geç. <laughs> Hemen de inandın.
Ne?
Ver şunları ver. Sen yorulmuşsundur. Ben dağıtırım.
Ama
Sakın karşı gelme. Bizimkinin yeni huyları var. Düşünceleri önemsenmeyince çığlık atıyor.
Aynen öyle. Hem de en kulak tırmalayanında. Tamam hadi siz geçin Kıvancı'nın odasına. Ben Türk kahvesi yapayım mı? İçeriz değil mi?
içeriz canım tabii.
Süper.
Bunlar hanımefendilere. Feride Hanım.
Buyurun.
Teşekkürler.
Ne şaşırdınız bu kadar ya? Allah Allah.
Teşekkür ederiz.
Suları da.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sence de biraz şey değil
Mesele diyeceksin değil mi?
mi?
Hı?
Bunlar?
Balkondakilere. Biraz fazla iyi değil mi?
Evet, psikoloğu kendini kendi durumuna inandırmaya çalıştığı için böyle davrandığını söyledi.
İnandırmak mı?
Yani Yılmaz'dan kurtulması kolay olmayacakmış. Yani bizim de mahkeme bitene kadar gözümüz üzerinde olacak. Ne bilirsen.
Tabii ki.
Hadi kahveleri bekleyelim.
Hadi.